Herkese merhabalar, ben Mihriban, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekmiyordum. Güzel bir alışveriş yaptım ve bu alışverişi sizinle paylaşmak istedim. Belki sizler de yakın zamanda bir alışveriş yaparsınız ve bu kitaplar size fikir olabilir. Öncelikle kitapları Amazon üzerinden aldığımı söyleyeyim. Amazon'da kitaplar çok kısa bir sürede ve hasarsız bir şekilde geldiler. Sadece bir tane kitabı İdefix'ten aldım. O kitapta beni bütün alışveriş içerisinde en çok heyecanlandıran kitaplardan birisi. Çünkü kitabı okuduktan sonra en nihayetinde yazarıyla kitap hakkında konuşabileceğim. Benim için çok büyük bir gurur. Kitap Uğur Karabürk'ün Cehennemde Kahvaltı kitabı. Uğur Karabürk'ün ilk kitabı olması hasebiyle büyük önem taşıyor benim için. Yani kalemiyle ilk kez tanışacağız ve en azından bundan sonra verdiği eserlerle ilk eseri arasındaki bağı daha güçlü kurabileceğiz. Kendisi kitabı benim için imzalama nezaketinde bulundu. Bu noktada kendisine çok teşekkür ederim. 99 sayfalık bir novelladan bahsediyoruz ve kitabın içerisinde otobiyografik nüvelerin yanı sıra bir kurgu var. Yani kurgu bir kitap okuyoruz. Safi otobiyografi ya da işte biyografik bir kitap değil. Bu yüzden merak ediyorum. Bir an önce okumayı ve üzerine sevgili Uğur Karabürk'le sohbet etmeyi istiyorum. Bir diğer kitabım Borchet'ten Kapıların Dışında. Çok fazla önerildi bu kitap bana ve çok fazla seveni olduğunu da biliyorum. Başarılı bir kitap, özellikle savaş karşıtı metinler içerisinde. Zaten Borchet, Heinrich Böll'le aynı doğrultuda değerlendiriliyor savaş karşıtı yazarlar arasında. Bir tiyatro metni aslında. Yazarının vefatından bir gün sonra sahnelenmiş bir tiyatro ve savaşın yarattığı yıkımın insanların ruh dünyası üzerinde, İkinci Dünya Savaşı yanlış hatırlamıyorsam, evet, insanların ruh dünyası üzerinde ne şekilde etkilerde bulunduğunu anlatan bir kitap. Ben savaş karşıtı kitaplar okumayı, savaşın toplum ve insan ruhu üzerindeki etkilerini okumayı çok seviyorum. Yani çok seviyorum derken hani bundan çok büyük bir keyif almıyorum. Belki de öfkemi bile iliyorum, bilmiyorum ama o gerçeklerin yüzüme vurulması benim çok hoşuma gidiyor. Bilemiyorum. Bu kitabı da çok beğeneceğimi düşünüyorum. Bir diğer kitabım Thales, Anaximandros ve Anaximenes'in fragmanları. Uzun zamandır felsefik okumalar yapmak istiyordum ama nereden başlayacağımı bir türlü bilemiyordum. Biliyorsunuz Derya Deniz. Bu yüzden Sokrates öncesi filozoflardan başlamam gerektiğini araştırdım, okudum. Pinhan kitaptan fragmanları aldım. Kendileri Miletos okulunun önemli felsefecilerinden ve kendilerinden sonra gelen filozoflar da çoğunlukla onların öğretilerine ve metinlerini referans alıyorlar. Bu yüzden Ben de büyük bir heyecanla okumayı bekliyorum. Onların evrene yaklaşımını, arkeyi değerlendirme şekillerini çok merak ediyorum doğrusu. Bir diğer kitabım Herakleitos'tan Fragmanlar. Yine aynı doğrultuda, yani felsefik okumalar yapma doğrultusunda edindiğim kitaplardan birisi ve Herakleitos beni heyecanlandıran felsefecilerden birisi. Çünkü arkeye ateş olarak yaklaşıyor, yani arkeyi ateş olarak değerlendiriyor ve evrende her şeyin bir dönüşüm içerisinde, bir devinim içerisinde olduğunu ileri sürüyor. Bunun üzerine öğretisini şekillendiriyor. Ben de bir an önce okuyup Herakleitos'la hangi noktalarda uzlaşıp hangi noktalarda çatışacağımızı merak ediyorum. Bir diğer kitabım Pirandello'dan Biri Hiçbiri Binlercesi. Bu kitaba nerede denk gelmiştim? Sevgili Klasik Okur'un sayfasında Begüm Çakır'ın videosunda denk gelmiştim sanırım. Aslında çok basit bir olayla başlıyor kitap. Yani ben size gayet normal bir şekilde ya burnum eğri mi biraz ya da benim burnum eğri mi biraz diye sorabilirim. Ve bu soru sizi felsefik bir düşünceye sürüklemez mi acaba? Sürükleyebiliyor. Bu kitapta bundan bahsediyor. Ve insan bir midir, hiç midir, binlerce midir sorusunu sorduruyor. Felsefik bir yolculuğu olması hasebiyle bu kitap oldukça dikkatimi çekti. Bir an önce okuyup sizlerle yorumlarımı paylaşmak istiyorum. Bir diğer kitabım Everest'in Modern Klasikler kitaplarından çıkan Herkes Tek Başına Ölür. Bu kitabı da sevgili Başak Tanrıverdi'nin videosunda denk gelmiştim. Ona da sevgili Uğur Karabük önermişti. Onun oldukça beğendiği bir kitap. Yine bir Nazi Almanya'sını anlatıyor. Yine savaş, yine yıkım, yine toplumun çürüyüşü, çöküşü söz konusu. Oldukça hacimli bir kitap fakat hiç gözümü korkutmuyor. Az önce de söylediğim gibi hani bu kategoride kitaplar okumayı çok seviyorum. Bu yüzden bir çırpıda okuyacağım ve çok da beğeneceğimi düşünüyorum. Diğer kitaplarım Hüseyin Rahmi Gürpınar'dan Kuyruklu Yıldız Altında Bir İzdivaç ve Efsuncu Baba. Birinci ve üçüncü kitaplar bunlar. Mürebbiye'yi neden atladığımı bilmiyorum ama kısa zamanda bir alışveriş daha yapacağım ve o alışverişe mürebbiyeyi de ekleyeceğim. Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'nın Türk klasiklerini tekrardan basması çok iyi oldu aslında. Hepimiz bir şekilde denk gelmişizdir, okumuşuzdur ama tabii çocukken okuduğumuz ya da değerlendirdiğimiz kadarıyla bu eserler hakkında ne kadar yorum yapabiliriz? Burası muamma. Bu yüzden Türk klasiklerini tekrardan okumamız gerektiğini düşünüyorum. Ben de Hüseyin Rahmi ile başlayıp Namık Kemal'le devam edeceğim Türk klasiklerine.
Bir diğer kitabım Dostoyevski'den Öteki. Geçen ay Yer Altından Notları okumuştum. Ondan önce de Suç ve Ceza'yı okumuştum. Aslında Dostoyevski'nin eserlerini kronolojik bir şekilde okumaya karar verdim. Biliyorsunuz kaleminden çıkan ilk kitap İnsancıklar. Fakat ben İnsancıkları Ekim 2020'de okudum. Yani henüz çok uzak bir tarih olmadığı için İnsancıkları tekrar okumayacağım. Araya Suç ve Ceza'yı aldım ama o dönemde henüz kronolojik olarak okuyacağıma karar vermemiştim. Bu yüzden Suç ve Ceza'dan sonra Yer Altından Notlar ve sonra Öteki şeklinde devam edeceğim. Ve önümüzdeki ayda muhtemelen Ev Sahibesini okuyacağım. Bütün külliyatı bu sene içerisinde bitirir miyim bilemiyorum ama elimden geldiğince bu sene her ay bir Dostoyevski okumaya çalışacağım. Bir yandan bitsin, bütün külliyatını okuyup özümseyeyim. Bir yandan da hiç bitmesin, Dostoyevski'nin köşede bucakta birer tane kitabı kalsın istiyorum. Ama en nihayetinde okunacak hepsi. Bir diğer kitabım Alejandro Zambra'dan Bonsai. Ben daha önce sanırım Aralık 2020'de Alejandro Zambra'dan Eve Dönmenin Yolları kitabını okumuştum ve çok beğendiğimi söylemiştim. Bu sefer de Bonsai'yi edindim. Notos kitaba teşekkür ederim de Alejandro Zambra'nın kitaplarını bastıkları için böyle bir kalemden mahrum kalmak istemezdim. Bonsai de insan ilişkilerinden bahseden kısa bir roman. Fakat insan ilişkilerinin sadece duygular, bedenler, cinsellik çerçevesinde değil, edebiyat çerçevesinde de değerlendirilmesi gereken ilişkiler olduğunu öne sürüyor ve bu çerçevede bir kurgu sunuyor bize. Bakalım bunu da Eve Dönmenin Yolları kadar sevecek miyim? Bir diğer kitabım Yaşar Kemal'den İnce Mehmet 1. Neden 4 kitabı birden almadım? Çünkü 4 kitabı birden okumak istemiyorum. Yani daha doğrusu okumamayı düşünüyorum. Şöyle ki Yaşar Kemal'in kitaplarını da Dostoyevski'nin kitapları gibi kronolojik bir şekilde okumaya karar verdim. Bu ay elimde Sarı Sıcak var. İlk öykü kitabı kendisinin. Daha sonraki, yani Sarı Sıcak'tan sonra yazdığı ve yayınladığı kitap İnce Mehmet 1. İnce Mehmet 1'den sonra Teneke geliyor. Sonra hani 2, 3, 4 aralara bazı kitaplar alınarak, şu an hatırlamıyorum aralarda hangi kitaplar olduğunu ama alınarak yazılmış kitaplar, basılmış kitaplar. Bu yüzden ben de hani İnce Mehmet'i hemen tüketmemek, özledikçe alıp okumak adına hem de yazarın kalemi basım yıllarına göre ne şekilde değişmiş ya da işte verdiği her eserde kalemi nasıl bir değişkenlik gösteriyor, ufku nasıl açılıyor, ne gibi betimlemelerde değişikliğe gidiyor, bunları görebilmek adına kronolojik olarak okumaya karar verdim. Bu yüzden önümüzdeki ay İnce Mehmet'i okuyacağım. Son kitabım yine Yapı Kredi Yayınları'ndan. Yine iki dünya arasındaki, yani iki dünya savaşı arasındaki daha doğrusu insanların ruhlarını analiz eden, hatta ruhlarının otopsisi olarak görülen Gecenin Sonuna Yolculuk kitabı. Yine hacimli bir kitap ve ağır da bir kitap. Yani ağır bir kitap derken anlatım bakımından ağır bir kitap olduğunu düşünüyorum. Daha doğrusu okuyanlardan o şekilde dinledim. Heyecanlıyım aslında bu kitap için. Çünkü sefalet, hastalık, yozlaşma, savaş, toplum, insan çok ağır. Yani bir çırpıda ağızdan çıkan kelimeler ama etkileri çok ağır kavramlar. Bu yüzden bu şekilde kitaplar okuduğum zaman hem bir an önce okuyup o gerçeklerin yüzüme vurulmasını ve öfkemin bile eğlenmesini istiyorum. Hem de hiç okumamak istiyorum, hiç bunlarla yüzleşmemek istiyorum. Bu yüzden Gecenin Sonuna Yolculuk kitabı da yine beni böyle farklı duygulara sürükleyecek bir kitap olacak gibi. Evet, benim alışverişim bu şekildeydi. Oldukça uzun zamandan beri büyük bir alışveriş yaptım. Benim için en azından öyle çok 26 kitap, 30 kitap, 50 kitaplık alışverişler yapan bir insan değilim zaten. Tükettikçe almak daha doğru geliyor bana. Bilemiyorum siz ne düşünürsünüz. Tamam, belki bazen kendimizi kaptırıyoruz ama bunu çok da abartmamak lazım diye düşünüyorum. Şu şekilde göstereyim aldığım kitapları. Evet, vakit ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.